Bitcoin'de beklediğimiz düzeltme, geri geliş gerçekleşti. Burada Sol'a olan ilginin hala devam ettiğini söylemek için özellikle bu haberi koymak istedim. Ve gelelim S E C'den gelecek haberlere. Artık bir tarihimiz var. beş ila on Ocak arasında spot Bitcoin E T F'leri için S E C'den karar bekliyorduk. Herkes on Ocak diye konuşuyor. Bakalım neler olacak. Gerçekten tarihi bir karar. Burada yeni gelişme ne oldu? Sol beklentilerimiz karşılandı. Bununla ilgili yorumlarınız için de teşekkür ederim. Şuradayız arkadaşlar. Çeşitli kripto paralarda bu oldu, evet. Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine heyecanlı bir haftaya başladık kripto paralarda. Beklediğimiz yükselişler gerçekleşti mi ya da düşüşler? Hepsine birazdan bakacağız. Videoda özellikle Bitcoin'in beklediğimiz düzeltme noktasına geri gelmesi, B N B'den beklediğimiz atağın gerçekleşmesi, Solana'da hedeflere ulaşmamız önemli bir yer kaplıyor ve yeni bir kripto para incelememiz daha var. Ee, normalde baktığımız grafiklere ek olarak günün en fazla yükselen kripto paralarından bir tanesini inceleyeceğiz az sonra. Hala abone olmadıysanız videonun altından abone olun. Birlikte kripto para haberlerine, grafiklerine bakalım. Like'ları bekliyorum. En fazla yükselen kripto paralar dedim. Şöyle bir baktığımız zaman piyasa değeri sıralamasında ilk yüz içerisinde Cake'in öne çıktığını görüyoruz. Cake mağdurları bir süredir çok rahatsızdı ama benim sevdiğim bir kripto para, iyi bir proje, güzel bir D E X çünkü ve de sevmemizin bir diğer nedeni Binance tarafından destekleniyor olması. Biz Sol'u konuşurken Sol, Binance'in market cap sıralamasında yerini almıştı ki hala öyle. Fark da biraz açılıyor gibi. B N B'den bir atak beklediğimizi konuşmuştuk. B N B'den atak gelmesiyle birlikte B N B ağında popüler kripto paralardan da çeşitli ataklar görebiliriz. Cake bunu başlattı demek yanlış olmaz. Fakat Cake'in yükselişi sadece B N B ağından kaynaklanmıyor tabii. PancakeSwap ekibi on milyon token yakmış. Bu da fiyatta yüzde yirmi beş ve üzerine çıkan bir yükselişi getirmiş. Token yakılması şöyle bir şey. Tokenları, e, kullanılmayacak bir, e, cüzdan adresine gönderiyorlar. Oradan geri çekilemediği için de token yakılmış oluyor. yirmi altı Aralık'ta videoyu sonradan izleyenler için söyleyelim. Token yakımı gerçekleşti. Bu da tabii ki piyasadaki token miktarını azalt-, azalttığı için hem yatırımcının ilgisini çeken bir haber olduğu için fiyat yükselişini getiriyor. E, burada yatırımcı, e, ilgilenmese, kripto para alım satımı yapmak istemese, projeye ilgi duymasa bu kadar yükseliş olmazdı tabii. Bunun yanı sıra ekip Twitter'daki, e, açıklamalarına da bakabilirsiniz. Haftalık düzenli aralıklarla token yakımını devam ettireceğini de açıkladı.
Güzel, ben Cake'i seviyorum. PancakeSwap'ı da seviyorum ama Cake son dönemde yatırımcılarını çok üzmüştü. Cake yatırımcıları ne demek istediğimi çok iyi anlayacak. Mağdurduk. <laughs> Birçok kripto para düştü. Düşüş dönemi oldu, hepsi düştü diyeceksiniz ama Cake'in düşüşü, grafikten göstereyim ne demek istediğimi bir saniye. Bu son dönemdeki yükselişi yani gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş. Bir de haftalık grafiğe bakalım. Şuradayız arkadaşlar. Çeşitli kripto paralarda bu oldu, evet. Cake'e olan talebin arttığından bahsediliyor. Habere geri dönüyorum. Ee, bu da hacmin, yirmi dört saatlik hacmin yüzde otuz yedinin üzerinde artması durumunu getirmiş. Bakalım düzenli olarak yakım yaptıkça Cake'den gelecek diğer açıklamalar. Platformda aslında Cake'e verdikleri faizi de yükseltirlerse piyasanın düzelmesiyle birlikte Cake biraz daha toparlayabilir. Tabii bu hızlı yükseliş sonrası bir düzeltme de beklenebilir Cake'den. Normalde biliyorsunuz ki analizlerle haberleri ayrı tutuyorum. İsterseniz analiz kısmında iz-, inceleyelim. Evet. Haberlere hızlıca bakalım. Sonra kripto para analizlerine döneriz. Bir diğer haber de Solana'dan yüz yirmi beş doların üzerine çıktığını görüyoruz. Solana ekosistemine baktığımız zaman SOL yükselişini getiren en büyük etken SOL ağındaki kripto paraların yükselişiydi. Solana Network'üne baktığımız zaman da Bonk'ta bugün ya da haftalık olarak belirgin bir yükseliş olmasa da ki Bonk, e, Solana yükselişinde o ekosistemde çok öne çıktığı ve yüzde iki yüz yirmi yükseldiği için yükselişi tetiklediği konuşuluyor ki bu da iki bin yirmi birdeki Dogecoin'e benzetiliyor. Solana'ya yapılan olan ilginin artmasıyla birlikte Binance'i geçti diye zaten son videoda konuşmuştuk. Ona hemen bakabilirsiniz. Şimdi Sol'da hedefler gerçekleşti. A'da da güzel yükselişler var. Burada Sol'a olan ilginin hala devam ettiğini söylemek için özellikle bu haberi koymak istedim. Cardano'da grafiklerde yine Cardano çok heyecanlı. Ee, Cardano'ya baktığımız zaman da akıllı sözleşmeler içerisinde sıralamasını hızlıca yükselttiğini görüyoruz. Bu da ağa olan ilgiyi zaten hani protokoller kullandıkça hem artırıyor hem de A D A hacmini de artırmış oluyor dolaylı olarak ya da direkt olarak da diyebiliriz. Burada baktığımız zaman yatırımcının ilgisini de çeşitli hem projelerle, akıllı sözleşmelerle çekiyor hem de hacim arttıkça yeni traderlarda haberlerde A D A'yı, Cardano'yu sıkça gördükleri için yatırım yapmaya elleri biraz daha gidiyor diyebiliriz. Ether'le kıyaslanılmış bu açıdan. Biraz metriklere de bakalım. Şimdi Ether'le kıyaslanabilir bir durumda mı? Yani toplam kilitli tutulan değere baktığımız zaman hiçbir kripto para Ether'le kıyaslanabilir durumda değil zaten şu an ama A D A'da da hızlı yükselişler, daha doğrusu Cardano ekosisteminde dememiz lazım. Cardano ekosisteminde hızlı yükselişler görüyoruz.
Buna yanı sıra buraya bakarken benim ilgimi çeken şu oldu. Solana'da, Solana ağında yirmi dört saatlik hacme baktığımız zaman Ether ile kapışır durumdalar. İlginç gerçekten. Ve gelelim S E C'den gelecek haberlere. Artık bir tarihimiz var. beş ila on Ocak arasında Spot Bitcoin E T F'leri için S E C'den karar bekliyorduk. Herkes on Ocak diye konuşuyor. Bakalım neler olacak. Gerçekten tarihi bir karar. Burada yeni gelişme ne oldu? Yeni gelişmemiz S E C Bitcoin Spot E T F başvurusu yapan şirketlerle, onların yetkilileriyle birlikte bir görüşme gerçekleştirmiş ve burada toplamda en az yedi tane başvuru olduğundan, yedi tane en az şirket olduğundan bahsediliyor. Son düzenleme tarihiyle ilgili bir toplantı gerçekleştirilmiş. Yani bir değişiklik yapmak istiyor musunuz? Bundan sonra karar aşamasına geçeceğiz diye açıklanmış. Bu haber sitesinde olumlu ya da olumsuz kararın on Ocak tarihi veya öncesinde geleceğinden bahsediliyor ama burada bir erteleme görebiliriz. Çünkü daha önce de S E C'de beklenen açıklamalar, Spot E T F açıklaması hiç gelmedi ama, e, yine çeşitli E T F açıklamalarında ertelemeler, beklenen kararın geciktirilmesi yaşanmıştı. Daha fazla belge isteyebiliyorlar, daha fazla inceleme için süre isteyebiliyorlar. Bunları yaşamıştık. Ama tabii ki bunu bir uzmana sormak daha iyi olabilir. Amerika'daki finansal sisteme daha yakın biri. Belki öyle bir yayın yapabiliriz arkadaşlar bir ekonomistle. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Daha önce bunları yaşadık. Haberler bitti o zaman. Hızlıca grafiklere geçelim. Göstermek istediğim çok fazla grafik var. Hızlı hızlı geçeceğim. Şimdi yine grafiklerimden süper heyecanlıyım. Özellikle Cake beni çok fazla mutlu etti. Günlük yükselişi görüyoruz. Haftalığa baktığımız zaman bize hangi seviye öne çıkıyor diye bir sinyal versin istiyoruz ama biraz bizi üzüyor tabii. Çünkü çok uzun süredir bekleyen ve düşüşte üzgün olan yatırımcılar için, ki bunlardan bir tanesi de benim. Şimdi ben yine beş dolar seviyesine çekmek istiyorum. Hedefimiz beş dolar olabilir. Güzel bir hedef. Desteğimiz de üç dolar seviyesi gibi görünüyor bu durumda. İlk olarak üç nokta beş, dört dolar ve beş dolar <laughs> seviyeleri oldukça basit bir, e, beklenti diyebiliriz ama zaten işler bir nevi böyle ilerliyor. Cake de bizi karşılıyor. Şimdi destek seviyesi üç dolar seviyesi, bir düzeltme tabii ki de olması çok muhtemel. üç dolar desteğinden kuvvet alabilecek mi? Buna bakmamız lazım. Cake, e, çok uzun süredir bekleyen yatırımcılar olduğu için özellikle beş dolar seviyesine yakın ciddi bir satış baskısı gelecektir. Çok hızlı kırması gerekiyor böyle durumlarda kripto paraların. Dikkatli olalım o yüzden. Sol beklentilerimiz karşılandı. Bununla ilgili yorumlarınız için de teşekkür ederim. Ama trade yaparken lütfen kendi fikirlerinizle trade yapın. Ben sadece kendi beklentilerimi burada paylaşıyorum. Bu da bizi tam yüz on dolara getiriyor. yüz dolar ve daha sonra hızlı bir şekilde yüz on dolara çıkış solda beklenebilir kısa dönemde. yüz yirmi beş dolar seviyesinden red yemiş. Bu önemli.
Demek ki yine dikkat etmemiz gereken bir seviye olacak. yüz yirmi beş dolar seviyesi. Daha sonra da özellikle en yüksek tepe seviyesi gördüğü haftalıkta hızlı kırılım yaptığı noktalara bakmak istiyorum. Yani buradan hızlı bir şekilde yüz elli yüz elli beş dolar seviyesine gidebiliriz. Oradan bir satış baskısı gelirse, hacim bizi yeterli olarak karşılarsa buradan tekrar yüz dolara kadar inebilir. Oradan destek alabilir. Kuvvetli bir destek olacak. Solda bu grafiklerden daha çok haber akışını takip etmemiz gerekiyor aslında arkadaşlar. Haber akışı devam ederse Binance'e çekişmesi, birbirini desteklemesi diyelim. Negatif bir şey söylemek istemiyorum. Birbirini desteklemesi devam ederse solda yine güzel seviyeler görebiliriz. Binance demişken Binance'e de bakalım. Haftalıktan önce günlüğe bakmak istiyorum. Hızlı yükselişi görüyoruz. Zaten Binance'den yükseliş bekliyorduk. Yine son videoda özellikle sol yükselişinden sonra B N B'de atak olabileceğinden ama Amerika'daki davalardan ötürü, o olumsuz süreçten ötürü biraz geride kalabilir mi diye şüphelerimiz olduğunu konuşmuştuk. Şimdi B N B'ye baktığımız zaman hızlı bir yükseliş yaptı. Şu haftalık mum dehşet üç yüz elli dolar seviyelerinin üç yüz doları kırdı, üzerinde tutunabilirse ki çok önemli olduğunu söylememize gerek yok. Satış baskısını hızlı bir şekilde kırması gerekiyor. Hızlı bir şekilde kırabilirse hedefin artık üç yüz elli dolar olduğunu söyleyebiliriz ama orayı aşması çok zor olacak. Çünkü yatırımcı iki bin yirmi ikinin ortalarından, hatta <laughs> Mayıs ayından beri oradan satmayı bekliyor üç yüz elli dolar ve üzeri. Piyasanın hızlı yükselmesi lazım. Buna dikkat edelim. Oradan satış baskısı ciddi olacaktır. O yüzden oralara satış girmek mantıklı olabilir. Adada heyecanlıyız. Hala devasa simetrik üçgenimiz içerisinden bir kırılım gerçekleştirmedi. Kırılım ne yöne olacak? Buradan güzel bir hareket geliyor. Çünkü adada da biraz önce haberlerde de konuştuk. İlginin de yoğun olduğunu biliyoruz. Hem metrikler hem haber siteleri bunu destekliyor ama burada şimdilik bakmamız lazım. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de beklediğimiz düzeltme, geri geliş gerçekleşti. Şimdi hacme, ilgiye de bakmak lazım ama bu tarz bir oluşum da olabilir. Yani Bitcoin'de yükseliş öncesi tekrar bir kırk iki bin sekiz yüz elli dolar civarına bir düşüş, belki daha altına sarkma yaşanabilir. O yüzden grafikte de böyle bir veri aldığımızı söylememiz lazım. Genellikle böyle oluşumlar olduğu zaman burada paralel kanaldan aşağı yönlü geldiği yöne bir düşüş olabilir. Özellikle bu tarz formasyonlar oluştuğu zaman geldiği yöne geri giden, bir kuvvet alma ihtiyacı duyan sonuçlar aldığımızı, grafiklerden bunu çıkardığımızı konuşmuştuk. Beklentimiz kırk iki bin dört yüz seksen dolar seviyeleriydi. Oraya hatta daha bile altına sarktığını söyleyebiliriz. Bu altına sarkış biraz tabii yatırımcıyı ah ne oluyor ya dedirtti. Ama kırk iki bin iki yüz elli dolarlara kadar inmesi o seviyede önemli bir destek olduğu için gayet normal. Buradan tekrar bu süreçte nasıl hareket edeceğini takip edeceğiz. Videolarda da konuşuyorduk, Bitcoin için yükseliş beklentimiz var ama bu grafikten çıkarılabilecek, yatırımcının da ilgisinin biraz altlara kaymasıyla da olabilecek bir e, basamaktı diyebiliriz. Tabii bundan sonra ne olacak takip edeceğiz. Altcoin demişken altcoin'lerin bir numarası Ether'de de bir revize yapmamız lazım aslında. Çünkü beklendiği gibi aslında e, destek almadı. Biraz daha düşüş kanalında gibi duruyor. Yatırımcının ilgisi Sol'e, B N B'ye mi kaydı? Ne oluyor? Evet, düşüş kanalında ama buradan kırılım tabii ki güzel beklentileri de getirebilir. Bunu takip edelim. Yine destek seviyeleri. Özellikle ilk aşamada destek seviyesi. Son dönemde gördüğü dipler iki bin yüz elli Amerikan dolarının ne kadar kuvvetli bir destek olduğunu görüyoruz. Videoları çok uzatmayı sevmediğim için bakmak istediğim tüm kripto paralara bakamayacağım ama son olarak haftalık bir optimizm bakmak istiyorum. Çünkü all time high gördüm mü işte yatırımcı çok fazla veri alamadığı için işte birkaç indikatöre bakıp anlamaya çalışıyor ama daha önceki seviyelere, destek direnç seviyelerine çok bakamadığımız için ne, ne yöne gidecek, nasıl kırılım yapacak ona bakmak istiyoruz. Yani desteklendiği seviye olarak net bir şekilde iki nokta yedi doları söyleyebilirim. Şu aşamada üç nokta iki Amerikan doları seviyesinde optimizm. Ben heyecanla takip ediyorum kendilerini. Çok güzel bir proje. Ağda ilgi çok yüksek. Neden daha fazla yükseliş gelmesin? Ama düzeltme, kripto paralarda kar alan yatırımcının hızlı çıkması her zaman gördüğümüz bir durum, onu da unutmayalım. Yine birkaç not almışım. Özellikle AVAX'ta elli dolar hedefinin gerçekleşmesiyle ilgili yorumlarınız var. Evet, elli dolardan satış baskısının nasıl geldiğini görüyoruz. Hatta tam elli doları bile işlem yaptığınız borsada görmemiş olabilir. İşte uzun süredir bekleyen yatırımcı belirli seviyelerde bu yüzden, hatta biraz daha altında, bu yüzden satış baskısı oluşturduğu için ani düşüşler gerçekleşebiliyor. Yine önemli bir seviye dediğimiz, hatta haftalık hedef olan kırk dört dolar seviyesine gelmiş. Oradan kuvvet almış. Demek ki bundan sonra da onu biraz takip etmemiz gerekiyor. Ha, tam buraya kadar gelmiş haftalık hedef kırk dört dolar. Güzel denk gelmiş. Çok keyifli bir videoydu. Biraz uzattım. Umarım keyifle siz de izlemişsinizdir. Benim için oldukça eğlenceliydi. Yine bundan sonraki videolarda kripto para analizlerinde, haberleri konuştuğumuz güzel yayınlarda görüşmek üzere. Harika bir hafta diliyorum. Bakalım kripto para piyasası bize neler gösterecek. Hepsini birlikte takip edeceğiz. Hoşça kalın.